Üreten ve üretmek isteyen arkadaşlara hayırlı günler. Maşallah kar da başladı. Bu anak gelip yağıyor, bereket yağıyor. İnşallah sonu gelir, iyi bir kar yağar bu tarafa da. Arkadaşlar, iki üç gün önce Tarım, Orman ve Hayvancılık Bakanlığı çiğ süt destekleme kriterlerini açıkladı. Tabii ki öyle bir kriter getiriyor ki sınıflandırmışlar. A, B, C, D öyle gidiyor. İşte genç olursa üç kuruş fazla, bayan olursa üç kuruş daha fazla, arı işletme olursa üç kuruş daha fazla. Böyle e, bir sürü kriter. E, şimdi bu üretimin, hayvancılık üretiminin genelde Türkiye'deki temelini, bel omurgasını oluşturan küçük aile işletmeleri. Bunu e, küçük aile işletmelerinin bakımını da yapan genelde orta yaş üstü, elli yaş üstü, altmış yaşına kadar, altmış beş yaşına kadar diyelim genç delikanlılar yapıyor. Tabii ki gençler bu işi yapmak istemiyor. Kağıt üzerinde de her ne kadar onların üzerinde de gözükse genelde ebeveynler bakıyor bu hayvanlara. yirmi dört saat bu hayvanlar bakım ister, ilgi ister, sevgi ister ve bunlarla ilgileneceksin. Hayvana bakan insanlar genelde elbise bile giyemeyiz. Her an hayvanlarla beraber de, berabersin. Çünkü hayvan bakımı oldukça meşakkatli bir iş. Sevgi isteyen bir iş. Böyle olunca bunları sınıflandırıp teşvik vermek, vermek için bir sürü kriter getirip farklı farklı uygulamalar uygun da bir şey değil. Üretim oluyorsa bunu genç de yapıyor, yaşlı da yapıyor, bayan da yapıyor. Tabii ki verim teşvik verilmeli. Olması da gerek çünkü fiyatlara müdahale ediliyor. Süt fiyatına, et fiyatına daha pahalı olmasın diye. Ama burada verilirken de hakkaniyet gözetilmeli. Ayrıca bu işi yapanlar Hibe ve destek için yapmıyor. Zaten bunun için yapana yüz baş hayvan da olsa ilgilenmezseniz bir yıl sonra, üç beş yıl sonra tamamını kaybeder. Ya verim alamaz ya sonuçta ölümle sonuçlanır. Yani kaybeder. Hayvan işi sevgi isteyen bir iştir. Üretmek aşk, iş, aşk işidir. Üretme aşk olacak. Öyle değil mi kızım? Çünkü sevgi olmazsa, üretim aşkı olmazsa asla başarılı olmanız mümkün değil gençler. Ama bu işi seviyorsanız, severek yapıyorsanız, hiç de bilmeseniz, hayvan sevgisi varsa, özveriniz varsa başarırsınız, mutlaka başarırsınız. Hayvan tabii ki konuşmaz ama onun beden dilini anlayabilirsin, ne istediğini. Farklı olduğu an, her an hasta ya da rahatsız olduğu an hayvanı anlayabilirsin. Çünkü takip ediyorsan, hayvanı seviyorsan, ilgileniyorsan o hayvanın beden dilini anlarsın. Hayvanla konuşursun daha doğrusu. Yani hayvanla konuşup onun ne istediğini anlamak önemli. Beden diliyle zaten hayvan anlatır. Durum böyle olunca e, tabii ki vekil ya da bakan ya da idareci olurken araba böyle kullanamayacak yaşta olan insanlar vekil oluyor, bakan oluyor, yönetici oluyor ama hayvana bakmak isteyen yaşlı gençler yaşlı diye onları ayırt ediliyor. Sanki bir şey biliyorlarmış gibi. Çok uygun bir, doğru bir uygulama değil. Onun için bu işi yapan, bel kemiğini oluşturan Türkiye'deki küçük aile işletmeleridir. İyi ki de öyledir. Çünkü bu iş tekelleşmeye giderse sonunda et, süt, peynir sarraflarda satılır. Ancak parası olan ulaşabilir. Şu anda da öyle tabii ki ama bunun sorumlusu üretici değil. Bu parayı kazananlar genelde aracılar. Üretici öyle ağam şahım bir para kazanmaz bu işten ama yine de ayakta kalır.
Yani sonuçta bu iş pahalı olan pahalıysa et, süt ya da peynir, bunun sorumlusu üretici değil. Aradaki kazananlardır, aracılardır. Bunun da çaresi tabii ki üretici değil, hükümetler bulacak, iktidarlar bulacak. Onun için bu üreticinin sorumluluğu değil. Arkadaşlar maşallah karda yağıyor. İnşallah devam eder. Öyle değil mi Azat? Gel bakayım. Gel, gel. Dur bakayım canım. Dur, dur, dur. Hemen geldi bakın. Bunu evet. Sabah elimi yaraladı. Çünkü oynaşmak istiyor. Hayvandır. Bunları tarayacaksın. Öyle değil mi kızım? Oğlum. Bakacaksın. Evet, bunlarla ilgileneceksin. Dur bakayım, dur, dur. Al bakayım, al. Hadi. Hadi bakayım. Al, al, al. Hop, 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 hop. Yok, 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 dur, dur. Dur bakayım, dur. Evet. Hayvan sevgisi bambaşka bir şeydir. Hele bu yavrulara sevmemek mümkün değil. Öyle değil mi Azat? Öyle değil mi oğlum? Hadi bakayım. Hadi karnını doyurdum. Arkadaşlar yok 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 yok. Hem oynan hem de vurmaya çalışın değil mi bana? Yok yok yok. Dur bakayım dur. Arkadaşlar hepinize iyi günler. Hayırlı kazançlar.